Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman Party Stickman Dualist oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kuzenim olan Yiğit var arkadaşlar. Hadi oyuna geçelim. Zor olan olsun.
Aynen. Ben skinimi değiştireceğim.
Ben de böyle kılıcımı. Azrail olacağım ben. Şaka.
<laughs> Dollar 2'den başlayacağım ben ilk.
Freaky.
Şöyle.
Ben de skinimi değiştireyim.
Arkadaşlar Dollar 2 diyormuş.
Kral olacağım.
Ben Dollar 2'den koyu maviyi seçeceğim arkadaşlar. Herkesin kendi isteğine bağlı. Ve kendi yapışına bağlı. Ben hazırım. Şu anda Abdullah'ı bekliyoruz. Ben silahımı da değiştireceğim ama.
Tamamdır. Hadi zaten her şey açık.
En sevdiğim silahı aldım arkadaşlar.
Ben de. İkimizinki benziyor. Katana ile ninja.
Arkadaşlar benimkini şimdi benimkinin özelliğini bilmeyenler varsa vallahi bitti bunlar.
Herkes biliyor oğlum. Herkes biliyor.
Aynen, çünkü eskilerden arkadaşlar bu. Abi arkadaşlar atıyordu ya hadi bu ejderha.
Evet.
Onun yönlendirebildiğinizi biliyor muydunuz?
Biliyordu. Herkes biliyordu oğlum. Bak ben bunların içinden geçiyorum bunlar. Bunların içinden geçiyorum. Ölüyorlar.
Abdullah seni adam zannettim var ya.
Ben de kendimi adam zannettim. <laughs> Bakıyorum ben neredeyim diyorum.
<laughs> Çat.
Al sana.
Oh, düştüğü gibi öldürdüm adamı.
Selamünaleyküm baba.
Abdullah birbirlerimizi koruyalım. Ben bu taraftakiler... Oh, tam kılıcıma indi.
Oy.
Ben bu taraftakilere bakıyorum, sen de o taraftakilere bak.
Tamam bekle ben uçacağım.
Oho, boss'un içinden geçtik.
Uçuyorum ben.
Boss'un içinden geçtik.
Oo, burada bir sürü yer varmış ya.
Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni bir. Mıknatıs adamım ben.
Benimki de çok iyi değil mi?
Aynen abi. Önü ben savunuyorum. Bir kere.
Tamam arkayı ben savunuyorum.
Böylece.
Oha!
Oha, seni adam zannettim var ya abi.
Ben de kendimi adam zannettim.
Abi.
Ama sen gittiğin için ben oraya gidemiyorum.
Tamam burada duralım. Buraya gel. Oo boss. Boss.
Boss boss boss. Boss'un içinden geçeceğim şimdi.
<laughs> Arkadaşlar boss kılıcıma oturdu. <laughs> Boss kılıcıma oturdu ve adamların boyu uzadı. Çat. Arkadaşlar adamın başına katana sapladım. Çat. Çat.
Ona pata en iyisi.
Oh.
Arkadaşlar 101 adam öldürdük. Aa 101. Harca harca bitmez.
Ay 1. Hayır. A 116. Hayır.
Bu arada arkadaşlar şu anda ben uçuyorum.
Uçuyorum. Ben de uçuyorum bak. Bekle. Ultim gelsin. Uçuyorum yıldızlara müptezel baya.
Baba nerede harmanı?
Baba nerede çarşafı durmak yokum. Mi patlamaya devam yok bundan sonra. Neyse. Ona odaklan.
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Şu anda bayağı adam öldürdük. Tepede yazıyor. Benim tepemde yazıyor sayı. Şu anda
Onu kendim sandım ha.
157 kişi öldürmüşüz toplam. 163 oldu. Nasıl olduysa.
Hadi çıkalım.
Boss düştü.
Una poata oynuyorsun.
Hayır ya.
Neden öldün ya?
Arkadaşlar şimdi biz arkadaşlar iki kişiliğe geçelim. 20.
Hayır, 4 player olsun.
Tamam. Arkadaşlar botlar oynayacak yanımızda. Ben mıknatısa geçiyorum.
Dur bekle.
Mıknatıs adamın gücünü görsünler.
Ben kendimi yeşil yaptım. Sen şeysin, bu mor. Bu sarı.
Tamam. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben yeşilim, Yiğit mavi. Ben yeşilim, Yiğit mavi.
Bu arada öyle olmayabilir renklerimiz. 4 kişi oynuyoruz arkadaşlar. Oh. Ben yine kendim olmuşum Allah'tan. Arkadaşlar şu anda adamların bilmediği bir şey var. Mıknatısın gücünü bilmiyor o adamlar. Mıknatıs!
Yiğit şu an sana vuran benim.
Sen misin?
Evet.
<laughs> Ben sen Abdullah'la savaşıyormuşum ben.
Kazandım.
Ben de neden bu bot bu kadar iyi diyordum. Buraya çekiyorum tüm adamları ben. <laughs> Şu anda ne olduğunu anlayamıyorsunuz değil mi?
Aa dur. Aa ben yine kendimiyim.
Ben de.
Yaramaz maymun. Yaramaz maymun.
Hadi gel. Gönderemedik lan. Herkes öldü galiba arkadaşlar.
Bu benimdir.
Hadi bakalım. Şimdi ne gelecek? 1 1 0. Sana kürek mi geldi?
Ha?
Sen yeşilsin ya, sana kürek mi geldi?
Hayır ben sarıyım, yine kendimim.
Tamam. Arkadaşlar bu arada şu anda biz sevinirsek tavana çarpabiliriz.
Aley! Çünkü Arkadaşlar.
Duvar dibimizde arkadaşlar. Karpuz gibi duvar.
Neyse vurma vurma.
Tavan.
Köpük oralar.
Köpek gibi duvar. Köpek gibi tavan. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şöyle gireyim, çıktı.
Arkadaşlar Abdullah'la Minecraft kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada benimki kasıyor olabilir çünkü arkadaşlar eski benim telefon. Bayağı önce aldım. Evet.
Senin için yeneceğim Abdullah. Hadi. Senin için yeneceğim.
Beni seviyorsan yenilme. Yenil. Beni seviyorsan yenil.
Yenildim al. <laughs> Al. Seni seviyordum ve yenildim. Önce düşmanları savaştı. Sonra parti başlasın. Abdullah birbirlerimize dalmayalım. Sen öldün bile. Muhtezel beyan. Arkadaşlar bu arada bunlar basit bot. O yüzden basit geliyor olabilir size de. Bize şu anda...
Tam harda alalım, harda en zora. Yaramaz maymun.
Ah be, öldüm arkadaşlar. Suya düşmeseydim ölmüyordum arkadaşlar. Yoksa iyiyim ben.
Yok ben de suya düşmeseydin ölüyordun sanıyordum. Her şeyi teker teker anlatıyorsun ya.
Arkadaşlar ben de böyleyim. Ben YouTuber olsaydım en başta böyle olurdum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu kanalın sahibi benim.
King. <laughs> Abdullah tıpırdamadan. Arkadaşlar Abdullah hiç yerinde tıpırdamadan kazandı. Bu nedir?
Harbi.
<laughs> Herkesi içime alacağım.
Yaramaz maymun.
Neden yavaşlattın beni Abdullah?
Ben yavaşlatmadım. Bende katana var yine.
Katana mı?
Evet. Ay katana diyorum. Şey var. Ninja'nın şeyi var. Arkadaşlar şu an
Yaramaz maymun.
yaramaz maymun. Yaramaz maymun. Yiğit'i vuracağım maymun. Ana gidiyorum gidiyorum.
Oy.
Uy, çok güzel çarptım değil mi? Yaramaz maymun.
Şu anda Abdullah'la kapışıyoruz arkadaşlar. 1v1.
Anne!
Hayır. Hayır.
Yes.
Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar video artık. Hadi bay bay.